Ömer abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizi nasıl buldun abi?
Ee, çok memnunum. Gerçekten de e, tereddütlü gelmiştim Bursa'ya. İlk gelişim Bursa'ya. E, nasıl olur diye düşündüm. Yani iyi mi olur, kötü mü olur, işçilik falan. Ama çok beğendim. Çok güzel işçiliği. E, misafirperverliğinden dolayı teşekkür ederim arkadaşlara.
Çok sağ olasın abi.
İç dizayncılara. Yani çok memnun kaldım.
Abi en çok tercih edilen modeli seçtin. Özellikle öncesinden bunu belirlemiş miydin yoksa buraya geldiğinde mi gördün?
Evet. Özellikle önceden aklımdaydı. Zaten değerli Samet kardeşim de telefonda, WhatsApp'ta göndermişti resimlerin içinden. O da bunu tercih etti. Kararımız aynı oldu. Sizi ben tavsiye usulü buldum.
Ben buldum.
E, diğer arkadaşlar da iş yaptırmışlar. Yani memnun kaldıklarını söylediler. Ben de bizzat size yaptırmaya buraya geldim. Ve yaptırdım. İçim rahat. Vermiş olduğum parayı arkadaşlarım güle güle harcasın. Çok memnun kaldım.
Çok sağ olasın abi. Güle güle kullan.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.